Herkese merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ukrayna'dan, Kursk'tan haberlerimiz var. Bunu analiz etmeye çalışacağız. Ukrayna'nın dramı her geçen gün derinleşiyor. Trump'ın gelişiyle birlikte işler daha da bir ters gitmeye başladı. Ukrayna, Kursk'ta, yani elinde tuttuğu tek Rus toprağı olan Kursk bölgesinde geriledikçe geriledi. Şu anda askerleri kuşatılmış vaziyette. Ukrayna'ya bağlı dar bir koridor var, orası da kopmak üzere. Hatta ve hatta Ruslar Ukrayna topraklarına Kursk'u, Kursk sınırını geçip Sumi'ye girdi şeklinde haberler gelmeye başladı. İsterseniz başlayalım. Rusya Savunma Bakanlığı pazar günü yaptığı açıklamada askerlerinin Ukrayna tarafından ele geçirilen Kursk bölgesindeki bazı yerleşim yerlerini geri aldığını ve Rus ordusunun Ukrayna'nın Sumi bölgesinde ilerlemeye başladığını açıkladı. Rusya'nın ilerlemeleri Ukrayna Savaşı'yla ilgili barış görüşmelerinin başlamasından hemen önce geldi. Biliyorsunuz Ukraynalı ve Amerikalı müzakereciler önümüzdeki hafta Suudi Arabistan'da bir araya gelecekler. Ruslar masada pozisyonlarını güçlendirmek için Kursk'u tamamen ele geçirip hatta ve hatta Kursk bölgesinden Ukrayna'nın içlerinde bir miktarda ilerlemek istiyorlar. Ne kadar ilerleyebilirlerse. Rusya pazar günü sınır ötesi bir saldırıyla iki bin yirmi ikiden bu yana ilk kez Ukrayna'nın Sumi bölgesinden toprak ele geçirdiğini duyururken Kiev, Rusya'nın komşusu Kursk bölgesindeki topraklarını korumak için mücadele ediyor. Daha doğrusu topraklarını değil, askerlerini de korumak için mücadele ediyor. Çünkü Ukrayna askerleri üç cepheden kuşatıldı, bir kıskaç haline geldi ve dördüncü cepheden de, dördüncü yönden de Ruslar Ukrayna askerlerini kuşattı, kuşatacak. Ukrayna'nın doğu topraklarında ilerleyen Rus orduları karşısında çaresiz kalan Ukrayna, geçtiğimiz yıl Ağustos ayında bir sürpriz yapmıştı ve cepheden uzakta sınırları aşıp Rusya'nın Kursk vilayetine girmişti. Bunu hatırlayacaksınız. Ruslar hazırlıksız yakalandılar. Böyle bir saldırıyı hiç beklemiyorlardı ve Ukraynalılar sınırdan yaklaşık sekiz kilometre uzaklıkta bulunan Rus kasabası Sudzha'nın etrafında yaklaşık bin üç yüz kilometre karelik bir köprü başını, bir bölgeyi işgal ettiler. Bu işgal İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana yabancı bir ordunun ilk kez Rusya topraklarına girmesi anlamına geliyordu. Bu çılgınca bir hareketti. O zaman biz de eleştirdik. Pek çok askeri ve güvenlik uzmanı Bu hareketi eleştirdi. Zaten asker sıkıntısı yaşayan Ukrayna çok büyük bir kumar oynuyordu. Çünkü Ukrayna'nın doğusunda işgal devam ediyordu, Rus askerleri ilerliyordu ve Ukrayna asker eksikliği yaşarken en iyi askerlerini, en tecrübeli askerlerini cepheden çekip başka bir cepheye taşımıştı. Amaç neydi? Amaç Rusları şoke etmekti. Savaşı Rus topraklarına taşımaktı. Zelenski'nin bir diğer amacı ise Amerika'yı ve Avrupa'yı etkilemek, Rusları yenebileceklerine onları da ikna edebilmekti. Kiev'e göre eğer Batı Ukrayna'ya uzun menzilli füzeleri verirse, HIMARS'ları, ATACMS'ları verirse ve bunları da Rusya toprağı içinde kullanmasına müsaade ederse, Kiev diyordu ki biz Moskova'yı bile işgal edebiliriz, Moskova'ya bile yürüyebiliriz. İşte bunun için Ukrayna çok riskli bir girişimde bulundu ve Kursk'un bir kısmını işgal etti. Ukrayna Kursk vilayetinin o kısmını, bin bin iki yüz kilometre kadarlık kısmını aylarca elinde tuttu bugüne kadar. iki yüz binden fazla Rus mülteci durumuna düştü, sınırdan uzaklaştı, taşındı. Bu işgal elbette Putin'i ve Rusya'yı çok utandırdı. Rusya o günden bugüne işgal altındaki Kursk topraklarını temizlemeye, yeniden kendi egemenliğine almaya çalışıyor. Fakat aylarca bunu başaramadılar. Bugün itibariyle ise Kursk topraklarının üçte ikisinden fazlasını geri almış durumdalar. Çok küçük bir kısım kaldı Ukrayna'nın işgali altında. Fakat bunu yaparken Rusya çok büyük bedeller de ödedi elbette. Rusya Kursk'taki işgalci Ukrayna askerlerini havadan bombaladı. Aylarca havadan bombaladılar. Top ateşine tuttu. Piyade saldırısı yaptı. Ama nafile. Putin'in aklında Ağustos'ta e, Ukrayna işgali başladı. Ekim'e kadar bu işgali en geç bitirmek vardı. Bitiremediler. Ukraynalıları buradan söküp atamadılar. Ne zamana kadar? Dengeleri değiştiren Kuzey Kore askerlerinin takviye gücü olarak Kursk'a gelmesi vardır. Kuzey Koreliler geldikten sonra Ukrayna askerlerinin güçlerinde, dirençlerinde çok ciddi kırılmalar yaşanmaya başlandı. Ve Rusya Kursk'ta daha somut kazanımlar, ilerlemeler elde etmeyi başardı. Son günlerde ise Rus ve Kuzey Kore güçleri Rusya'nın Kursk bölgesinde çok önemli ilerlemeler kaydediyorlar. Ukrayna güçlerini neredeyse kuşatmış durumdalar. Putin'in emriyle bölgeye on binlerce asker yığıldı biliyorsunuz. elli bine yakın asker yığıldı. Ancak sonbahar taarruzları etkisiz kalmıştı.
İşte Kuzey Kore'den gelen takviyeler işin rengini değiştirdi. Kuzey Kore askerleri ilk başta acemilik çektiler, sonra bu acemiliklerini üzerlerinden atmaya başladılar. Ayrıca bölgeye iyi eğitimli Rus insansız hava aracı birlikleri kaydırıldı. En tecrübeli, en becerikli drone pilotları buraya kaydırıldı ve piyade güçleri şiddetli topçu ateşi ve hava bombardımanı ile desteklendi. Rus ve Koreli ilerlemesini Ukrayna askerleri de teyit ediyorlar. Bazı noktalarda elli Koreli askere karşı sadece altı Ukrayna askerinin düştüğünü, müthiş bir askeri dengesizliğin söz konusu olduğunu söylüyorlar. Ve savunacak güçlerinin kalmadığını, son noktaya geldiğini de itiraf ediyor Ukraynalı askerler. Kursk'ta Ukrayna askerlerinin kuşatıldığı ve hatların her an kırılabileceği, binlerce Ukrayna askerinin ölebileceği veya esir düşebileceği de en son gelen sıcak haberler arasında. Eğer Ukrayna Kursk'tan çıkmak zorunda kalır ise veya orada askerlerini kaybeder ise bu Ukrayna için müthiş bir hayal kırıklığı olur. Ayrıca pazarlık masasında Kursk'u bir kart olarak kullanmayı düşünen Ukrayna için yine büyük bir başarısızlık ortaya çıkar. Ne demişti Trump Zelenski'ye? Senin elinde kart yok. İşte pazarlık masasında Zelenski'nin elinde küçük de olsa bir karttı Kursk işgali, fakat o kartı da Zelenski'nin elinden alacak gibi görünüyorlar. İkincisi, bundan daha büyük bir tehlike daha var. Bunu biz daha ilk günden söylemiştik. Hani Ukraynalılar sınırı aşıp Rusya topraklarına daldığında demiştik ki ya arkadaş sen böyle işte bin atlı o gün akınlarda çocuklar gibi şendik havasında giriyorsun ama sen giriyorsun bu bölgeye, oradan bir de aynı hızla geri çıkmak zorunda kalabilirsin. Sen oradan aynı hızla geri çıkıyorsun. Seni Rus askerleri de arkadan seni kovalamaya başladılar. Şimdi bir de Kuzey Koreli askerler var. E tamam, sınırda duracaklar mı? Kursk dediğiniz bölgeyle Sumi bölgesi, Ukrayna'nın Sumi vilayeti komşu biliyorsunuz. Ruslar seni kovalayarak Sumi'ye girerse, Sumi'den de Kiev'e doğru ilerlemeye başlarsa senin Rusları durduracak gücün var mı? Sahada bir gücün var mı? Sumi'nin hepsini işgal ederlerse, Sumi ile Kiev arasındaki mesafe çok kısa. Hani Donetsk bölgesindeki cephe ile Kiev arasındaki mesafe oldukça uzun. Ama Kursk bölgesi ile Kiev arasındaki mesafe o cephenin yarısı kadar bile değil. Bundan dolayı şunu söyledik. Ruslar Kiev'i, Kiev'e giden yolları Kursk üzerinden, Sumi üzerinden te- tehdit edebilir. Eğer Ukrayna cepheleri kırılır ise Ukrayna'nın tamamı Rusların eline düşebilir. Yani bu ihtimaller var, bunları yok diye düşünmeyin. Evet, sahaya dönecek olur isek Rus ve Kuzey Kore askerleri yaz aylarında kaybedilen toprakların ne dedik? Yaklaşık üçte ikisini Ocak-Şubat ayları itibariyle geri almışlardı. Şubat ayı içerisinde bu ilerleme daha da arttı. Ancak Ukrayna, Güney Kore ve Batı istihbarat tahminlerine göre Rusların Kuzey Kore'nin bu operasyonları Rusya tarafına en az dört bin askere mal oldu. dört bin asker çatışmalarda hayatını kaybetti. Ruslar bir yerde toprak kazanıyor ama bu toprağın bedeli çok ağır oluyor. Yine binlerce Rus askeri ve Kuzey Kore askeri de yaralandı. Korkunç bir maliyetle Rusya Kursk'u yeniden ele geçiriyor görünüyor. Kursk'ta dengeyi ne bozdu derseniz Kuzey Kore askerleri bozdu. Koreli askerler Rus askerlerden farklı olarak çok vahşi denebilecek operasyonlara gözü kapalı giriyorlar. Atılgan askerler bunlar, korkmuyorlar. İkinci olarak Kuzey Kore Kursk'a on iki bin civarında diri yeni asker gönderdi. on iki bin asker diyoruz. Bakınız, böylesine güçlü bir takviye her çatışmayı etkiler, değiştirir. Ukrayna tarafında savaş yorgunu askerler var. Sayıları az. Zaten Rus ordusuyla Ukrayna ordusunda bir dengesizlik varken şimdi Tahterevalli'nin Rusya tarafına on iki bin asker birden geldi oturdu. İlk günlerde bu askerler acemiydi. Etrafa şaşkın gözlerle bakıyorlardı. Rusça da bilmiyor birçoğu. E sonuç itibariyle hayatlarında bazı silahları hiç görmemişler. Mesela insansız hava araçlarını pek çoğu hiç görmemiş. Ve koordinasyonsuzluk vardı. Bu sorunlar zamanla aşılmaya başlandı ve bu askerlerin bir kısmı hayatını kaybetmiş olsa da Ocak ayı itibariyle, Ocak-Şubat ayları itibariyle Kuzey Kore Kursk bölgesine iki bin yeni asker daha gönderdi. Yani eğer ilk etapta on iki bin, sonra iki bin daha gönderildiyse asker sayısı on dört on beş bin gibi bir rakama gelmiş oluyor. Kuzey Kore askerlerinden bahsediyorum. Ukraynalı askerler hem Ukrayna'nın doğusunda hem de Kursk'ta aynı şeyi söylüyorlar. Yani öldürüyoruz diyorlar, yeniden çıkıyorlar. Hani sanki öldürdüğümüz kadar asker, hatta daha fazlası bir yerlerden, bir takım mağaralardan, deliklerden çıkıp geliyor gibi. Hani zombi gibiler.
Ukrayna askerlerinde böyle bir his oluştu. Kursk bölgesinde de ne kadar çok öldürürseniz öldürün, arkasından binlerce asker takviyesi geldiği için Ukrayna'nın burada kazanması zaten imkansız gibi görünüyordu. Kuzey Kore'nin Rusya'ya desteği sadece askerle sınırlı kalmadı. Kuzey Kore Rusya ordusuna milyonlarca top mermisi gönderdi, balistik füzeler gönderdi ve başka füzeler de gönderdi. Böylece Rus ordusu hem füzeler açısından hem top mermileri açısından hiçbir sıkıntı yaşamadı. Ukrayna tarafında ise hep bir şeyler eksik, hep bir şeyler parçalı kaldı. Şu anda Kursk'taki saldırılarda öncü rolü Kuzey Koreli askerler ve güçlendirilmiş Rus insansız hava aracı birimleri gerçekleştiriyor. Bu arada Kuzey Kore askerleri ne demiştik? İlk günlerin acemiliğini üzerlerinden attılar ve daha teknik ve daha akılcı şekilde savaşmaya başladılar. İnsansız hava araçları gibi ileri teknolojilere de çok hızlı uyum sağladılar, adapte oldular. Kuzey Kore topçu birlikleri ile diğer birimler arasındaki koordinasyonda da çok ciddi bir iyileşme var. Kuzey Kore askerleri artık daha az kayıp veriyorlar. Çatışmadaki Ukraynalı askerler düşman birliklerinin Ocak ayında dar bir nehri geçebildiği küçük Kulivka köyünün güneyinde hatlarının kırıldığını açıkladı. Askerler sessizce güç topladıklarını ancak Mart ayı başlarında çok daha fazla sayıda Kuzey Koreli'nin üzerlerine gelmeye başladığını ve saldırdıklarını, Ukrayna mevzilerini hızla ele geçirdiklerini açıkladılar. Ukraynalı askerler güvenli yerlere çekiliyorlar, geri çekilmeye çalışıyorlar. Düşmanın ilerlemesi ön hatlarda kısmen durdurulmuş gibi görünse de bu çok uzun sürmeyebilir. Çünkü Ukrayna arkadan takviye yapmakta zorlanıyor. Ruslar ise Kuzey Koreli ve kendi ülkesinden askerlerle Kursk'a daha fazla asker ve silah yığıyor. Ruslar asker ve ateş gücünde ezici bir üstünlüğe sahip olmanın yanı sıra savaş alanını fiber optik dronlarla da doldurmuş durumda. Radyo kontrollü dronların aksine bunlar, yani fiber optik dronlar, pilotları hedeflerine yönlendirirken açılan ultra ince fiber optik kablolarla kontrol edebildikleri için parazitlenmeye karşı bağışık dronlar bunlar. Ruslar ayrıca drone menzillerini de artırmış durumdalar. Ukrayna Savaşı bir çeşit drone savaşına dönüştü. İnsansız hava aracı yani drone kullanan ekiplerin çok eğitimli ve becerikli olduğu görülüyor. Rusya da bu konuda kendisini çok geliştirdi. Ruslar artık dronları cephe gerisinden kullanmıyorlar.
Uç noktalarda ileri sızan bir iki kişilik timler dronları Ukrayna hatlarının çok gerisinde uçurabiliyorlar ve bu sayede Ukrayna askerlerinin lojistik hatlarını da vurmaya başladılar. Ukrayna artık sınırdan zırhlı araç ve erzak geçirmekte zorlanıyor. Kursk'taki birlikleri Ukrayna'ya bağlayan hat teke düştü. Yani sadece bir yol var. Ukrayna topraklarıyla Kursk'taki Ukrayna askerlerini bağlayan sadece bir koridor var ve bu koridorun uzunluğu bir kilometre kadar uzunluğu. Genişliği ise en dar noktada beş yüz metreye kadar düşmüş durumda. Böylesine dar bir hattan silah, ağır silahlar ve tedarik geçirebilmek, bu araçları, kamyonları, tırları falan geçirebilmek neredeyse imkansız. Çünkü çok kısa bir mesafe ve havadan Ruslar takip ediyor. Düzenli olarak bu hattı bombalıyorlar. Orayı ziyaret eden zaten gözlemciler şunu söylüyorlar. Yol boyunca çok sayıda Ukrayna bayraklı, Ukrayna'ya ait zırhlı araç hurdalığına dönmüş durumda burası diyorlar. Kuzey Kore ve yeni drone takımları dışında Kursk'ta dengeleri değiştiren, Ukrayna'ya yenilgiyi, Rusya'ya belki de zaferi getiren esas unsur ise herhalde Trump'ın gelişi oldu. Amerika Birleşik Devletleri Trump'ın emriyle Ukrayna ile istihbarat paylaşımını ve uydu verilerine erişimi kesti. Artık Ukrayna ordusu adeta kör gibi. Trump yönetimi amacını Ukrayna'yı müzakerelere zorlamak, barış görüşmelerini zorlamak olarak açıklıyor ama Trump'ın, Amerika'nın bu adımıyla birlikte artık Ukrayna güçleri pek çok saldırıyı kaba tahminlerle yapmak zorunda kalıyor veya çok zayıf istihbaratla bunu yapmak zorunda kalıyor. İlaveten Amerika'ya ait HIMARS'lar olsun, ATACMS'lar olsun, bunlar da biliyorsunuz cephelerde artık kullanılamıyor. Ve uzaydan, uydulardan gelen fotoğraflar da Ukraynalıların önünde yok. Amerika Birleşik Devletleri istihbarat paylaşımını beş gün önce kesti. beş Mart'ta kesti ve etkisi anında görülmeye başlandı. Bundan sonra durum Ukrayna için çok daha kötü olacak. Kiev şu anda yaklaşık on bin askerini Kursk'tan güvenli bir şekilde geri çıkarmaya çalışıyor. Çünkü askerlerinin neredeyse dört tarafı birden kuşatılmış durumda. Çember tamamlanmak üzere. Eğer biraz daha geç kalırlarsa on bin Ukrayna askerinin tamamı Ruslar tarafından öldürülebilir, esir alınabilir. Bundan daha büyük bir tehlike ise programın başında söylediğimiz tehlikedir. O da nedir? Ruslar Kursk'un tamamını almak üzere. Aldığı zaman sınırda duracak mı? Yoksa Sumi'ye girip ilerleyecek mi? Rusya Savunma Bakanlığı pazar günü açıklama yapıyor. Diyor ki Sumi'ye girdik. Ukrayna topraklarına Kursk'un Kursk-Sumi sınırından girdik ve burada bir köyü ele geçirdik. Daha doğrusu Ruslar kurtarıldı diyor bu köy, kurtarıldı. Ukrayna'nın sanki işgalindeymiş gibi kurtarıldı diyorlar. Bunun anlamı nedir? Şudur. Ukrayna Kursk'a girerek Ruslara karşı saldırı imkanını verdi. Ruslar sadece Ukrayna'nın doğusunda biliyorsunuz Donetsk bölgesinde ve Kırım'da kendilerine göre haklı haksız bir takım iddialarda bulunuyorlardı. Ama bugün itibariyle Kursk'u kurtaran Rusya Sumi'yi de alma konusunda kendisinde meşru bir hak görecek, böyle bir savunma yapacak. Ukrayna pazarlık masasına çok kötü oturuyor ve Rusların bu pazarlık masasında en büyük destekçisi Trump ve Amerika gibi görünüyor. Ukrayna'nın işi çok zor. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.